Abi sende var mı özel gün falan, kutlar mısın? Sever misin Mustafa?
Valla yani benim çok aram yoktur o tarz şeylerle. Yani kendi doğum günümde bile hani ufaktan bir yükseliş yaşarım. Hani sadece kendi doğum günlerimde. Onun haricinde öyle bir şeyim yok yani.
Erlik sende
Hani babalar analar günü falan.
Abi Mustafa gibi doğum günü olayı bize ters.
de mi yok?
Sevmem. Yani kutlayan da bozmam tabii ama şey de yapmam böyle samimi bir şey de gösteremem. Çünkü samimiyet yok. Hani bana samimi gelen bir şey değil o. Hele hele şey tipler vardır. Ulan bir hafta önce dünyanın en değiştirilebilir insanı gibi davranıyor sana ki normaldir.
Hı,
Yani hepimiz ölümlüyüz, faniyiz. Hiç kimsenin fazla bir önemi yok ama o gün ya iyi ki doğdun falan bütün önemi sana şey yapıyor yani o doğumuna inanılmaz bir önem addediyorlar ya.
tabii.
Yok öyle bir önem abi. Niye öyle davranıyorsun ki öyleymiş gibi? Yok yani. O biraz yani kutlama göster. Bir de neyi kutluyoruz? Yaşlanma işi de var ya klişe şeyi. Bir sene daha yaşlandık bunu kutluyoruz.
Doğru.
Ben kutlanacak bir şey görmüyorum. Ki söylemem doğum günümü genelde ki kutlamasın beni rahatsız etmesinler diye.
Ya bir de yaşlar ilerledikçe doğum günü zaten önemini kaybediyor. Bu sene
Moral bozuyor. <chuckles>
biz arkadaşlar arasında saçma sapan bir şey yaptık. Tabii matematik bilmeyen bir grup olduğumuz için herkes yek diğerine çeyrek altın alsın gibi bir şey. Hani kararlaştırdık. Hediye almak çok zor oluyor. Herkes birbirine altın alsın, takas olsun. Ama sonunda sıfır çıkıyor. Yani hiç kimse bir şey elde etmemiş oluyor. Çünkü aynı ki aramızdan birisi ölmezse bir sonraki doğum gününe kadar kimse bir şey elde edememiş oluyor. Onun için seneye biraz daha değiştireceğiz bu usulü.
Abi ama en azından bu hediye seçme stresini üzerinizden atmışsınız ya. Yani o bile bir artıdır bence. Ben mesela hiç hediye seçebilen bir adam değilim. Sıfır. O hiç yoktur bende. Ekstra bir stres hep omuzlarımda olur hediye seçme sürecinde.
Abi o çok zor. Bir de fazla zorlayıp abuk subuk şey alanlar oluyor. Geçen mesela bizim hanıma bir şapka almışlar. Alice Harikalar Diyarı'nda. Yani <laughs> dev bir beyaz tavşan şapkası gibi bir şapka. Şu anda nerede bilmiyorum ama yani hiç başında görmedim en azından.
Ya ben bir de hani kızlarda sanki hanımefendilere böyle daha kolay hediye bulabilirken erkeklerde hiç karar veremiyorum abi. Erkek arkadaşlarım böyle hani ben ne kadar kendim doğum günü kutlamasam da kutlanmasını seven arkadaşlar var. Onların doğum gününe tabii bir hediyeyle gidiyorsun. Ama yani doğum gününe bir hafta kala başlıyorum ben. Ne alsam? Acaba şunu giyer mi? Bu olur mu? Mutlu eder mi? Mutsuz mu eder? Çeyrek altın fikrini o yüzden beğendim. Bunu deneyebiliriz de ya biz sizden çalıp uygulamaya koyabiliriz.
O neyin çekincesi biliyor musun? Yıllardır tanıdığın adamı bir gün sorguluyorsun ve aslında çok da iyi tanımadığının farkına varıyorsun.
Heh.
O onun biraz baskısı var sende.
Neyi sever hiçbir fikrin yok aslında. Yani günün sonunda.
Hiçbir fikrin yok. Sen kendine kızıyorsun. Doğum gününün bir suçu yok orada.
Yani çok.
Kadınlar niye öyle? Çünkü kadınlar yüzeysel davranabilir. Yüzeysel değillerdir. Yüzeysel davranabilir. Senin gönlünü hoş edebilir. Öyle bir şey vardır.
Hı hı.
Özelliği vardır onun yani. Düz değildir. Erkek gibi ketum değildir. Erkek direkt söyler suratına neyse derdi diye. O yüzden mesela kadın çok memnun olmuş gibi olabilir ama belki şey de diye olabilir yani. Yani daha iyisi de olabilirdi. Neyse. Senin gönlünü kırmaz ama hoş eder seni.
Evet.
Ben o bir ara şeye sarmıştım. Sürekli gümüş takı alıyordum. Yani böyle işte gümüşçüye gidip son dakika tabii bir de. Hani kutlama anından yaklaşık yarım saat önce <laughs> alınıyor onlar. Bir yerden sonra şey oldu yani sen de hep aynı şeyi alıyorsun falan gibi oldu. Ben de hani savunma şey yani kazazlı işte mis gibi gümüş yani. Hani kalırsan bozdurursun.
<laughs>
Hani çok kötü bir şey değil gibi yaklaşıyorum.
Akarı yok, kokarı yok. Aynen öyle. İleride işine de yarar dara düşersem. Bu arada heh,
Ya bir de evli barklı adamın böyle şeylerle işi olmaz ya. <laughs>
Erlik tanımamaktan değil de tanısam bile ben karar veremiyorum. Mesela atıyorum sana hediye alacağım. Senin de diyelim ki 3 tane böyle merakını cezbeden ya da ilginin olduğu konu var. Üçünün arasında da mesela seçim yapmakta çok zorlanıyorum. O da geriyor beni tanımamaktan ziyade.
Ha, seçim arası ayrı. O çünkü senin kararınla alakalı. O çokluğun şeyi Qual der Wahl der Almanlar. Hani çok fazla seçenek olduğu için onun çilesi. Ama demin bizim bahsettiğimiz tamamen ulan ben buna ne alacağım ki? Bu nasıl bir adamdır aslında? Düşünüyorsun. Bir de yüzeysel tanıdığının da farkına varıyorsun.
O çok yok ya. Yani şey o kadar tanımadığım adamla genelde doğum günü zaten hani kutlu olsun der geçersin.
Şey var ya bizde, yok demin dedin ya kadına hediyeler alınıyor.
Heh.
Kadına ne hediye alıyorsun? %99 çiçek. Banko yani. Çiçekli bir şey alıyorsun falan. Yani bu şey değil. Karakter özgü bir şey değil. Ha şey var. O çiçeği sevmez. Gülü sever falan. Vay be yapma be. <laughs> Öyle mi kardeşim gerçekten?
Çok fark etti. Bu söylediği çok fark etti.
<laughs> O biraz kolpa, anladın mı? Böyle romantizm kolpası.
Bana yalnız alınmış en iyi hediye şu arkamda duruyor. 8 ya da 9 ciltlik bir set var. Bedri Noyan Dede Baba'nın Bektaşilikle alakalı bir şeyi, çalışması.
Ay maşallah.
Yani onu ben kendi imkanlarımla alamazdım. Hani toplanıp böyle 5-6 kişi borca harca girip almışlar. Hani o kadar çok hora geçmişti yani. Onun harici böyle hani bana damga vurmuş bir hediye aklıma gelmiyor ya.
Abi dur bakayım ben de. Ben biraz salağım bir de bu konuda abi. Ben her şeyi çok mutlu olurum. Mesela şu arkamda benim şu yukarıda bir tane peluş tilki var. Aslında hani çok da öyle ahım şahım bir şey değil ama mesela aldığımda en mutlu olduğum hediyelerden. Oha tilki çok severim ne güzel falan diyerek koydum arkaya. Hani bazen çöp yani denir ya ben çöp alsa düşünse harbiden mutlu ediyor diye harbiden de ediyor yani. Ha ama bana da öyle arkadaşlarım 6 kişi bir araya gelip set almak isterlerse asla hayır demem. Buradan duyuruyorum <laughs> sevgili arkadaşlarıma.
<laughs> Buyurun.
Hani biz böyle bir işe girelim derseniz girin abi. 18 Eylül daha çok var gerçi ama.
Ya bir de genel aldığın hediyelerde baktığı zaman doğum gününden hariç hiç böyle ya arkadaşım bu hediye de feci etkiledi beni dediğim bir hediye var mı? Benim babam semaver almıştı bana. Hala kullanıyorum. <laughs>
Eskiler kullanılır yani.
A şey var, çizim var.
O
Eliyle kara kalem çizimi yapmış, yapılmıştı böyle. Eliyle bayağı uğraşmış, oturmuş, çizmişti. O mesela harbiden etkilemişti. Onun böyle manevi değeri de olduğu için çok şey yapamıyorsun hani böyle kıymetsiz, değersiz bakamıyorsun doğal olarak.
Benim en sevmediğim şey manevi değeri yüksek hediye.
Niye abi?
Yani mesela şeyler vardır ya, fotoğraflarımızdan sana kolaj yaptım.
Hı hı.
İşte ufak ufak Polaroid bastırdım.
Hı hı.
İşte adlarımızı yazdım falan. Yani bir yere koysan koyamazsın, assan asamazsın, saklamaya saklanmaz. Yani manevi değeri tamam çok yüksek ama sen de kalsın, sen de hatıra olsun yani. Bana ver. Yani çok rahatsız eder beni öyle şeyler.
Hediye vererek seni borçlu çıkarma.
Tabii tabii. Ya ben onu ne yapacağım abi? Mesela hani çok da yakın bir arkadaşım değil varsayalım. 25 tane fotoğrafımız.
Ha o zaman evet.
Yani hani ben seni bu kadar çok görmek istiyor muyum acaba? İnsan kendine onu sorması lazım ya.
Yani eğer yakın olmadığın birisi öyle gerçekten fotoğraf falan getirirse hatta onu ben biraz garip de karşılarım abi, suratına böyle bir bakarım ya. <laughs> Çok yakın olmadığım adam böyle bir hediye getirirse.
Manevi değeri yüksek. En sevmediğim hediye.
Erlik sende var mı böyle harbiden aa ulan iz bıraktı bende bu dediğim bir numaralı hediyen?
İz bırak, şöyle bir şey var. <chuckles> Niye hediyeleri umursamıyorum diye anlatayım.
Heh, evet.
Biz yine okul zamanında bu Almanların Wichtel dedikleri bir hikaye var. Noel'de birbirlerine hediyeler alıyorlar. Ve bunu da sınıf arasında herkes birini çekiyor şeyden, tabaktan. Kimin ismi geliyorsa o ona hediye alacak falan. Bende hiç böyle bir alışkanlık yok. Hediye vereyim, hediye alayım ama hiç böyle bir şey yok bizde yani. Belki doğum gününde. Ama bana çıktı biri. Böyle love interest falan değil. Böyle normal bir kız yani. Böyle önemsediğim biri değil. Ama hani gönlü hoş olsun diye, anladın mı? Kırılmasın diye böyle biraz şey vardı bende. İnsanı hiç kırmayı sevmezdim. O biraz hayvanileşme daha sonradan yaşandı. <chuckles> O dönemlerde daha naif, naif çocuksu bir duygusalın içerisindeyiz. Var ya 3-4 gün dolandırdım bizimkileri de. Yok şunu alayım, bunu alayım. Böyle bayağı stalk, ne sever ne alır. Abi aldım bayağı böyle para da harcadım. Problem de değil yani. Aldık abi. Kız bana kalem almış. <laughs> Diyor ki sen diyor, yo normal bir kalem.
Şey bir kalemi peki böyle bir
Ya diyor sen de yazmayı seviyorsun.
düz peki.
İşte o yüzden diyor. Ulan ben de diyor Türk kafasıyla hareket ediyorsun. Bu Alman, anladın mı yani? Aynı şey değil. O beni etkiledi. Orada çözdüm mevzuyu. Tamam dedim, siz çok yüzeysel bir adam.
Ya bir hokka divit bir şey alsaydım bari böyle koyardın kitaplığına dururdu en azından yazmayı seviyor diye. Düz.
Rotring bile değil yani. Dümdüz kalem almış.
<chuckles> Düz kalem. Bir de şey de yok. Biz bir de almışım. Paketlemesini falan da bayağı para harcamışım yani. Annemler bile şaşırdı. Oğlum niye bu kadar abarttım? Ben diyorum ki yani ne bileyim adamların şeyi bu şekilde. Bizim böyle bir alışkanlık yok ki. Herhalde karşı taraf kırılmasın. Bizde çok önem verirler ya.
Evet.
Yüzeysel de olsa. Çok şeydir bizde, önemlidir. Hani ne bileyim düğünlerde falan da öyledir. İşte hediyeleşme falan önemlidir bizde. Adamın öyle bir şey yok yani. Çok düz mantıkla baktığın zaman kendince haklı aslında. Benim aldığım şeyler sembolik, önemli, pahalı falan. Ama o kalem almış. Gerçekten de benimkini o kullanmadı büyük ihtimalle. <chuckles> Benim hediyedir ama ben kalemi uzun yıllar kullandım. <chuckles>
Şey o bizde de aynı tarzda bir çekiliş yapıldı. Bizim okulda lisedeyken. Ateist bir arkadaşa ben çıkmışım. Çocuk Ebru sanatıyla Allah yazmış bana. Tamam mı?
Aa bu arada <laughs> büyük özveride bulunmuş.
Şimdi bak, bir de işin şey ya, sanki ben ilk hediye aldığımda şey hissettim. Yani ben senin için Müslüman oldum gibi geldi bana o hediye aldı.
<laughs> Yani manevi değeri büyük hediye dediğim böyle olur yani.
Sana hidayet hediye ettim. <chuckles> Evet.
<laughs> Ateist adam.
Yani bu ahirette de karşısına çıkar yani.
Bende de şey almışlardı arkadaşlar. Yine böyle yani Müslüman olmayan 3 tane arkadaş bu eve hayırlı olsuna ufak ufak böyle Mevlevi şeyleri almışlar abi, heykelleri. Küçük küçük 10-15 tane var önlerinde, işte davulu var, bendiri var, neyi var vesaire, eve getirip ortasına dizmişlerdi. Benzer bir şok orada ben de yaşadım çünkü hiç beklemiyorsun hani adamdan. Bu Allah yazısı daha çok şok etmiştir.
Şey yapsan ya böyle o an. Heykel haram deyip elinin tersiyle böyle hepsini yere döksen ya böyle.
<laughs>
Çok kötü.
Ebu Suud fetvaları çıkartıyoruz dolabın içinden melonlar diye.
İbrahim Paşa Sarayı'nı yıkar gibi böyle elinin tersine.